Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler gayet yerindedir. Bugün sizlerle birlikte ROSSMANN İsana ürünleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda bu poşetin içinde size göstereceğim ürünleri denedim arkadaşlar. Denemeden burada oturup yorumlayamazdım. Daha önceden kullandığım ama şu anda elimde olmayan ürünler de mevcut. O yüzden onları da şöyle görselli bir şekilde sizlere aktarmak istiyorum. Lafı çok fazla uzatmadan kahvemizle birlikte hadi hep birlikte gelin videomuza geçelim. Öncelikle şu Isana'nın saç bakım küründen bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hani şu TikTok'ta, Instagram'da herkesin viral ettiği, mağazalarda hiçbir şekilde bulamadığımız ürüne geçelim. Bu ürünü geçen günlerde ROSSMANN alışverişinde buldum arkadaşlar. Yakaladım. Bayağı da vardı. Hazır dedim bu bu kadar çok övülmüşken ve biz bunların stoğunu bulamazken ne online'ında ne mağazalarında, o yüzden hemen alıp deneyimleyip sizlere de bunun hakkında bilgiyi aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz bu argan yağlı bir saç kürü. Bunu övmeyen kalmadı arkadaşlar. Çok güzel, muhteşem, şöyle böyle diyenler de var. Benim gibi düşünenler de olacak aynı şekilde. Şimdi size şöyle söylemek istiyorum. Rossmann'da çalışan arkadaşa sordum. Bunun büyüğü de üretilmiş. O var mı elinizde dedim. O da dedi ki büyüğünden daha güzel bu kür diye. İçerikleri aynı olmasına rağmen yine de boyda olanının daha iyi sonuç verdiğini söyledi kendisi. Ben de bu üründen iki adet aldım. Bu kullanmadığım, açmadığım ürün. Ürün şöyle şu kadarcık yirmi beş mililitre arkadaşlar. Bu kadarcık olduğuna bakmayın. Benim gibi yoğun, kalın telli, kabarık saçlarınız, uzun saçlarınız varsa eğer en az iki kullanımlık diyebilirim arkadaşlar. iki veya üç kullanımlık. Eğer böyle ince telli saçlıysanız zaten size dört beş kullanımlık, beş olmasa da dört kullanımlık size zaten yeterli olacaktır. Hemen şöyle ürünün şu kısmından kesin, banyonuzda şöyle elinize sıkın. Zaten sıktığınız anda ne kadar katı ve yoğun bir kıvamda olduğunu anlayacaksınız. O yüzden böyle yine benim gibi kabarık, kalın telli, uzun saçlı olan arkadaşlar varsa size bile böyle bir paketi hemen bitirmemenizi tavsiye ederim. Yoksa saçta bayağı yoğunlaşıyor. Ürünün etkisine geçersek arkadaşlar, aslında ben üründen wow bir sonuç görmedim açıkçası. Normal duşta kullanılan saç maskeleri gibi düşünebilirsiniz. Öyle saçı parlatma, saçı yumuşacık yapma, ipekleştirme gibi hiçbir sonucunu alamadım ben gerçekten. İki kere kullandım ürünü, yani iki duşta kullandım. Ürünü kullandığımda saçlarıma başka hiçbir şekilde ürün kullanmadım ki ürünün gerçekten verilen vaatleri doğru mu ya da beklediğim gibi saçları böyle yumuşacık, pamuk gibi ışıl ışıl yapacak mı diye bekledim. Aslında hiçbir beklentimi karşılamadı arkadaşlar. Normal bir saç kremi gibi düşünebilirsiniz. Hatta bundan çok çok iyi saç kremleri biliyorum. Ve abarttıkları kadar hiçbir vaat göremedim. Bildiğiniz saç kremi ya da saç duşta kullanılan saç maskeleri gibi. Ama yine de siz denemek istiyorsanız ya da merak ediyorsanız arkadaşlar, Rossmann'larda böyle bu şekilde bulabilirsiniz. Ben size hemen aldığım fiyatı da söylemek istiyorum. Rossmann'da otuz iki buçuk T L'ye almışım bu ürünü. Geçelim yine Isana'nın çok övülen ve gerçekten çok sevilen ürünlerinden bir tanesine. Bu ürünü de saç kürü gibi övüyorlardı arkadaşlar.
Asla terletmediğini, özellikle içeriğinin çok temiz olduğunu, Isana'nınkinin alüminyum olduğunu ve bunda asla alüminyum olmayıp bunu kullanmamız gerektiğini söyleyen binlerce insan oldu. Ben de aynı şekilde düşünüyorum aslında. Karşınıza çıkmadan önce ürünleri tabii ki de denedim. Hatta göstermek de istiyorum. Hiçbir şeyi bilmeden yorum yapmayı da sevmem. Ürünü kullandım arkadaşlar ve gerçekten ürün asla terletmiyor. İçerisinde sodyum ve karbonat içeriyormuş arkadaşlar. Zaten böyle alüminyum falan yok. Tertemiz vegan bir ürün. Ben bunu gerçekten ilk defa denedim. O kadar övüldü ve deodoranta ihtiyacım vardı. Ben de bunu bulmuşken denemek istedim. Yine mağazalarda bunları bulmak da zor açıkçası. Ben de o yüzden görmüşken deneyimleyip sizlerle paylaşmak istedim. Eğer böyle gerçekten terleme probleminiz varsa, ter kokusuyla mücadele ediyorsanız falan gerçekten çok iyi ürünlerden bir tanesi. Hatta Rexona'yı bıraktırır mı diye birazcık daha ölçmek istiyorum ben bunu. Hem içeriği temiz hem krem yapıda. Şöyle elli mililitrelik bir kutu da zaten kendisi. Kokusu da güzel. Aslında şöyle söyleyebilirim. Deodorantların bir ortak kokusu vardır arkadaşlar. Çok iyi biliyorsunuz. İşte e, Rexona'ların, Nivea'ların ortak bir kokusu vardır. Deodorant kokusu vardır. Aynı şekilde bunun kokusu da o şekilde ama böyle yoğun parfüm içeren bir ürün asla değil. Sizi gerçekten tere karşı çok güzel koruyor ve gerçekten ter kokusu diye hiçbir şey hissetmedim kullandığımdan beri. Bu ürünü denemediyseniz mutlaka ama mutlaka deneyin. Ben de açıkçası öncesinde ön yargılıydım. Artılan altının boş doldurulduğunu düşündüğüm ürünlerden bir tanesi olarak düşünüyordum ama asla öyle bir ürün değil. Hemen bunu aldığım fiyatı da size söylemek istiyorum. Aldığım gün mağazada bir indirim vardı. Bu ürünü yetmiş dokuz liraya almışım arkadaşlar. Rossmann'da gezerken küçük bir stand gördüm arkadaşlar. Alterra markası. İnşallah yanlış okumuyorumdur yine ismini. Yine yazıldığı gibi okuyorum. Siz daha net anlayabilirsiniz diye. Böyle bir stand gördüm. Küçük bir stand. İlk defa dikkatimi çekti aslında. Ya da ben ilk defa gördüm ya da yeni çıktı. Hiçbir fikrim yok. Bunun içerisinde kozmetik ürünler de mevcuttu arkadaşlar. Ama benim dikkatim tırnak eti bakım kremi diye geçiyor arkadaşlar. İçerisinde jojoba yağı, badem yağı her şeyi bulunduruyor. Kayısı çekirdeği yağı dahil. Çıkıntılı olan tırnak etlerimiz olur bilirsiniz. Onlara falan iyi geldiğini vaat ediyor. Ben de denedim aslında bu süreçte. Bu şekilde on beş mililitrelik bir ürün. Bunun ucu bu şekilde serum şeklinde arkadaşlar. Sıkıyorsunuz ve şu şekilde masaj yaparak yediriyorsunuz. Aldığım günden beri üç defa deniyorum. Gerçekten manikürden önce yapılabilecek en güzel tırnak eti yumuşaması. Güzel bir şekilde tırnak etlerinizi yumuşatıyor ve maniküre size çok güzel hazırlıyor diyebilirim. Ama şu kenarlarda çıkan soyulan tırnak etlerine bir vaadini göremedim açıkçası. Şöyle söylemem gerekirse çok çok alınması gereken, çok ihtiyaç duyulan bir ürün mü derseniz çok ihtiyaç duyulan bir ürün değil arkadaşlar. Herhangi bir nemlendiricinin tırnak etlerine ellerinize sürdüğünüz hissiyatını veriyor. Başka bir amacını göremedim. Normal bir el kremi sürüp de tırnak etlerinizi maniküre çok güzel hazırlayabiliyorsunuz zaten. Ama yine de bakmak istiyorsanız ya da böyle bir şey kullanmak istiyorsanız Size bu şekilde yine göstereyim. Ben size aldığım fiyatı da söylemek istiyorum. altmış beş liraya almışım arkadaşlar. Bu ürün altmış beş liraymış indirimli olarak. Şimdi geçelim şu Isana'nın asetonsuz petlerine arkadaşlar. Belki kullanmışsınızdır, belki başkasında görmüşsünüzdür ama ben daha yeni deneyimliyorum. Rossmann'da gezerken dikkatimi çekti. Bir de bunu deneyelim istiyorum. Çünkü ben böyle ojeleri direkt söküp atan ürünlere bayılıyorum. Bir de aseton olmadan nasıl oluyor bu petler diye merak ettim açıkçası. Hemen size şöyle göstereyim. Böyle bir kutunun içerisinde otuz adet pet bulunuyor arkadaşlar. Hemen size açayım. Şöyle bir koruması var üzerinde. Şu şekilde petler var arkadaşlar içinde. Bu petler çok ince bir pet aslında. Hemen size de ürünü göstermek istiyorum. Şöyle çok incelikte bu şekilde pet ve bunlar gerçekten çok güzel kokuyorlar. Hani böyle aseton falan değil, gerçekten böyle bir çiçek kokusu gibi. Ürünü ilk şöyle elime aldığımda şaşırmıştım açıkçası. Ben böyle yağlı bir kıvamda beklemiyordum. Ürünle böyle tırnağımı silmeye çalıştığımda çok güzel bir şekilde tırnak etlerimi de yumuşattığını fark ettim. Gerçekten böyle yağlı bir kıvam, aynı zamanda tırnak etlerinizi de çok güzel bir şekilde yumuşatıyor. Hani böyle ojelerinizi silersiniz, hemen maniküre geçmek istersiniz ya. Sanki maniküre hazırlayan o üründen bir tanesi. Mesela bunu denedikten sonra bunun gerçekten bir anlamı kalmadığını bile düşünebilirsiniz. Ürünüm buraya kadar çok sevdim. Ama bundan sonraki aşamada birazcık üründen tereddüt etmedim değil. Şimdi asetonsuz olduğu için arkadaşlar ne kadar yoğunlukta oje çıkarttığını zaten az çok tahmin edebiliyorsunuzdur ama şu şekilde söyleyeyim. Eğer böyle sizle birlikte de şu tırnağımın ojesini sileceğim. Eğer böyle açık renk, benim gibi açık renk ojeler çok tercih ediyorsanız sizin kurtarıcınız olabilir aslında. Yani şöyle söylemem gerekirse koyu renk ojelerde birazcık çıkarmaya zorlanabiliyor ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Ojenizin altında şeffaf oje ya da böyle tırnak güçlendiricisi falan varsa onları fazla çıkartamıyor. Size hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel ve çok kolaylıkla çıkardı ve şu anda yağlı olduğunu zaten görebiliyorsunuzdur. Bu ürünün gerçekten çok hayat kurtarıcı olduğunu düşünüyorum. Ben bu zamana kadar nasıl denk gelmedim ya da nasıl görmedim paylaşımlar içinde de hiçbir şekilde fikrim yok. Çok güzel bir şekilde ojelerinizi temizliyor. Böyle hiç tırnağınızı yormadan, aynı zamanda böyle yağlı bir yapıda olduğu için sanki böyle tırnaklarınızı da hiç yormuyormuş gibi hissettiriyor. Hazır yaz da geliyor, bir yere giderken mutlaka şöyle bir kutuyu çantanıza atmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama yine tekrar ediyorum, ojelerinizin altına tırnak güçlendiricisi ya da böyle şeffaf oje falan kullanıyorsanız onları çıkarmakta birazcık zorlanıyor.
Ve şöyle şöyle kazıdığınızda onları da çıkartıyor. Ama böyle benim gibi açık tonlarda ojeler kullanıyorsanız size hemen aldığım fiyatı söylemek istiyorum. otuz dört buçuk T L'ye almışım arkadaşlar. Mutlaka bu ürüne de bir bakın derim. Şimdi geçelim şu anda elimde olmayıp ama daha önce kullandığım İsana ürünlerine. Öncelikle Isana'nın yüz temizleme yağından başlamak istiyorum arkadaşlar. Isana'nın yüz temizleme yağı da biliyorsunuz ki meşhur oldu. Ürünü merak edip kullandığımda açıkçası ürünü gerçekten çok beğenmiştim. Çünkü o zamanlar benim kullandığım ilk yüz temizleme yağımdı arkadaşlar. O yüzden ürünü çok sevmiştim ama o zaman bile birazcık gözümü yakmıştı. Şu anda Maruderm'i kullanıyorum ve Maruderm de aynı şekilde. Öyle çok büyük göz yanmaları beklemeyin aslında. Hani böyle çok gözünüz kızarana kadar, yanana kadar bir ürün asla değil. Maruderm'le aynı bence göz yakma kısımları. Çok az böyle gözünüzü ovalarken gözünüzde bir yanma oluyor. Ama makyajı gerçekten de çok güzel çıkartan ürünlerden bir tanesi. Eğer siz de böyle İsana ürünlerinden düşünüyorsanız mutlaka bu temizleme yağına da bakmanızı tavsiye ediyorum. Artı olarak da şunu söylemek istiyorum. Temizleme yağların bazıları komedonlar yapıyor biliyorsunuz, bazılarında sivilceler yapıyor ama size şunu söylemek istiyorum. Eğer cildiniz çok sivilceye yatkınsa eğer bu ürün sizi birazcık yorabilir arkadaşlar. Sivilcelenmeye çok müsait bir cildiniz varsa bence sivilceleri daha çok arttırabilir diye düşünüyorum. Ama yine de böyle benim gibi yağlı ciltliyseniz, kuru ciltliyseniz, akneye çok meyilli ya da böyle çok sivilce çıkartan birisi değilseniz siz de gerçekten o ürünü çok seveceksiniz. Geçelim Isana'nın bir de gözaltı pedine. Benim gözaltı petlerine çok büyük bir düşkünlüğüm vardır aslında. Gözaltı petlerini kullanmaya bayılırım, denemeyi de çok severim. Çünkü gözaltlarım problemli olduğu için böyle gözaltlarıma en iyi gelebilecek ürünlere bayılıyorum arkadaşlar. Isana'nın gözaltı petlerini de ben çok seviyorum. İndirimlere girdiği zamanlar falan mutlaka kaçırmayın, deneyin ama ben gözaltı petlerimi en çok şu şekilde seviyorum. Şimdi bu gösterdiğim size kullandığım Isana'nın gözaltı pedi jel kıvamında olduğu için arkadaşlar bunu daha çok seviyorum diğer kağıt kıvamlara göre. Çünkü dolabında saklamayı çok seviyorum. Göz altlarımın çok yorgun olduğu zamanlar, morluk haricinden söylüyorum. Göz altlarımın çok yorgun, şiş ya da böyle çok kızarık olduğu ya da çok uykusuz olduğu zamanlarda hemen buzdolabından çıkartıp böyle tıp tıp göz altlarıma koyup dinlenmeyi çok seviyorum. Ve gerçekten de çok güzel bir şekilde hem nemlendiriyor hem de çok güzel bir şekilde soğuk etkisiyle birlikte gözlerimdeki şişliği, kızarıklığı anında geçiriyor. Bu da size tavsiyemdir. Mutlaka bunlara da bir bakın. İndirimlerde de bunlar da çok güzel fiyatlara düşmüş oluyorlar. Bir de Isana'nın koltuk altı pedinden bahsetmek istiyorum. Böyle Isana'nın aslında çok bilinen değil de böyle ufak tefek ürünlerini konuşmayı çok seviyorum aslında. Isana'nın koltuk altı pedini denemiştim arkadaşlar. Koltuk altı pedini şu şekilde tişörtünüzün şuradan şurayı Yapıştırıyorsunuz ve terlemenizi içine hapsediyor. Hatta bir ara günlük petleri o şekilde kullanan arkadaşlar da vardı. Gerçekten çok yoğun, çok terli bir şekilde günlerini geçiren insanlar ancak bu şekilde kendilerini koruyabiliyorlardı. Bir diğer ürünse İsana Selülit Jel Krem arkadaşlar. Bu üründen de kullandım. Selülitleri daha böyle minimuma indirdiğini duydum. Aynı zamanda çok güzel o portakal görünümünün yok olduğunu da duydum bazılarından. Ama maalesef ki bende işe yaramadı. Ürünün yarısından çoğunu kullandım ama hiçbir şekilde sonuç alamadım açıkçası. Onun yerine daha farklı ürünler var. Daha güzel etkilere sahipler. Eğer bu ürüne de bakmak isterseniz mutlaka siz deneyin. Her vücut aynı değil sonuçta. Her vücut aynı reaksiyonu vermiyor. Ürünü kullanırken birazcık yanma, birazcık karıncalanma hissi veriyor. Biliyorsunuz böyle selülit kremlerinde birazcık yakma olabiliyor ama öyle çok canınızı yakacak, wow denilecek bir şekilde bir yanmalar olmuyor zaten. Yine de siz denemek istiyorsanız bakabilirsiniz bu ürüne de. Gelelim içlerinde gerçekten çok sevdiğim ve gerçekten de şu anda size önerebileceğim ürünlerden en başında gelen ürünlerden bir tanesi Isana'nın tıraş köpüğü, hassas ciltler için olan arkadaşlar. Eğer böyle sürekli ya da böyle zaman zaman tıraş bıçağı kullanıyorsanız vücudunuzda mutlaka hassaslaşan, mutlaka tahriş olan bölgeleriniz oluyordur. Ama bu köpüğü kullandığınızda gerçekten o tahrişlik hissi tamamen kalkıyor arkadaşlar. Bazılarında tamamen kalkmamış ama gerçekten ben bu ürünü kullandığımda, sonrasında jilet yaptığımda asla öyle bir tahrişe falan yakalanmadım. Hazır yaz gelmişken bu ürünü size mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. İndirimlerde de yine güzel fiyatlara iniyorlar bu tıraş köpükleri de. Bir deneyin, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Çok seveceğinize mutlaka eminim. Özellikle böyle hassas ciltli olanlar için. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir. Umarım içlerinde sizin de işinize yarayabilecek ve sizin de dikkatinizi çeken, sizin yararınıza olan bazı ürünler olmuştur. Kanalım yavaş yavaş büyüyor ve bunu sizlerle birlikte gerçekleştiriyoruz biliyorsunuz. Beni desteklemek için lütfen like atmayı, bana yorum bırakmayı, takip etmeyi ve bildirim zilini lütfen açmayı unutmayın. Sizin desteklerinize her zaman burada ihtiyacım var. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.